Peridontal hastalıklar yani diş eti hastalıkları genellikle günümüzde çok yaygın olarak hastaların şikayet ettikleri bir konu. Bunu şöyle anlayabiliriz. Eğer fırçaladığımız zaman dişlerimizde, diş fırçasında kanama görüyorsak demek ki orada bir problem vardır. Yani sağlıklı diş eti kanamaz. Eğer orada bir renklenme, bir kan olayı görüyor isek o zaman demek ki fırçalama sıklığını arttırmamız lazım. Fırçalama süresini arttırmamız lazım. Eğer bunlarla da eğer çözemiyorsak o zaman diş hekimine gideceğiz. Ama ilk öncelikle diş hekimine gitmeden önce doğru fırça, yeterli süre, tekrar, yeterli tekrar çok önemlidir. Yani günde en az iki kez dişler fırçalanmalı ve her seferinde en azından iki üç dakika fırçalanmalıdır. Dişlerin iç kısımları, dış kısımları, dişlerin araları, her taraf, diş etleri de aynı şekilde özenle temizlenmelidir. Eğer bunun yapılmadığı durumlarda diş etlerinde problemler, hastalıklar çıkar. Ne olur diş etlerinde hastalık olursa? Şimdi diş eti hastalanınca orada yaydığı asitlerden dolayı kemiklerde erimeler başlar. Kemiklerde erimeler başlayınca dişler sallanmaya başlar. Yani o küçük bir problem diye gördüğünüz bir şey sonra da sizin başınıza hiç e, istenmeyen sonuçlar çıkarabilir. Dolayısıyla önlem olarak devamlı dişlerimizi güzel fırçalayacağız. Sürekli bakımını yapacağız. Ağız gargaraları kullanacağız fırçalama öncesi, fırçalama sonrası ve dişlerimizi ve diş etlerimizi masaj yapar gibi fırçalayacağız. Peridontal hastalıklar sadece böyle değil tabii ki. Diş eti çekilmesi sonucu da oluşan diş eti, peridontal hastalıklar var. O zaman tabii diş hekimine gideceğiz. Eğer neden sadece hijyen değilse, ağız bakımının yetersizliği değilse diş hekimine gideceğiz ve gerekli periodontoloji uzmanları gerekli tedavileri yapacaklar ve ağzımızı sağlıklı bir hale getirecekler. Ama burada da önemli olan erken teşhis, erken tedavi. Eğer dişleriniz iyice çekilmişse, dişleriniz sallanıyorsa artık o noktadan sonra diş hekiminin de yapacağı fazla bir şey yok.